on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki ons altın bugün ne kadar, sorusunun yanıtı merak edilen konular arasında yer alıyor. Ülkemizde ve dünya çapında gelişen olaylar sonrasında yükselen veya düşen ons altın fiyatları hakkında ons altın fiyatları bugün ne kadar? Soruları arama motorlarında sıklıkla araştırılıyor. Altının ons fiyatı, on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki günü bin yedi yüz on altı virgül kırk liradan işlem görürken kapalı çarşı fiyatları, altın piyasasında en düşük ons altın bin yedi yüz on altı virgül yirmi beş liradan işlem görüyor. Ons altın satış fiyatı ise bin yedi yüz on altı T L kırk kuruştur. Altın fiyatı ülkemizde ve dünyada yaşanan gelişmeler sonrası değişime uğramaktadır. Altın fiyatını etkileyen faktörler arasında yatırımcıların tercihleri ve davranışları bulunur. Arz ve talep dengesine bağlı olarak fiyatlar düşer veya azalır. Altına olan talep artışı, yatırımcıların onu güvenli liman olarak görmesini sağlar, satın alım sonrası fiyatta yükseliş görülür. Talebin azalması ise fiyatların düşmesine sebep olur. Altının yükselmesine veya düşmesine neden olan diğer faktörler arasında küresel faiz oranlarında değişim, nakit akışındaki değişim, para birimlerinin değer ve kurlarındaki iniş çıkışları da etkiler. Bunların yanı sıra nakit akışındaki değişim, ekonomik durgunluk ve küresel enflasyon artışı veya düşüşü altın fiyatlarının düşmesine ya da artmasına neden olur. kırk bir yılın zirvesini yenileyen A B D Haziran ayı enflasyon verisi sonrası, doların dünyada güçlenmesini sürdürmesiyle altın fiyatları üzerinde baskı sürüyor. Ons altın fiyatları, dünkü işlemlerde bin altı yüz doksan yedi dolar seviyesine kadar gerileyerek, geçtiğimiz on bir ayın dip seviyesini görürken, haftanın son işlem gününde değer kaybını sürdürüyor. Ons altın bugün içerisinde en yüksek bin yedi yüz on altı doları, en düşük bin yedi yüz dolar seviyesini görürken, şu dakikalarda ise yüzde sıfır virgül yirmi sekiz oranında düşüşle bin yedi yüz beş dolardan işlem gördü. Gram altın fiyatları, dün Türkiye piyasalarının kapanış saatinde dokuz yüz altmış lira seviyesinde hareket ederken, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü sebebiyle Türkiye piyasalarının kapalı olduğu yeni güne dokuz yüz elli sekiz lira seviyeden başladı. Gram altının fiyatı, haftanın son işlem gününe hafif düşüşle başlarken, bugün işlem gördüğü uluslararası piyasalarda en yüksek dokuz yüz altmış beş virgül altmış dört lira seviyesini, en düşük ise dokuz yüz elli altı virgül on dokuz lira seviyesini gördü. Gram altın, ons altında düşüşün etkisiyle aşağı yönlü hareket ederken, saat on kırk dört itibarıyla yüzde sıfır virgül on iki oranında düşüşle dokuz yüz elli yedi virgül seksen iki lira seviyesinde bulunuyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın bin altı yüz on üç lira, Cumhuriyet altını da altı bin altı yüz otuz iki liradan işlem görüyor.